Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgi Evi'nden merhaba. Tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bugün sizlerle evimize yeni gelen bebek orkidenin bakımı ve onun saksı değişimi, onu süngerden ya da yosunda ne de dikiliyse ondan kurtarma operasyonu ve bebek orkidemizi çam ağacı kabuklarıyla buluşturma işlemini yapacağız. Şimdi bu bebek orkidem bana 3 gün önce geldi. Ben ne yaptım? Hemen sinek ilacım vardı. Onu güzelce toprağın her tarafına ve yaprak arkalarına güzel bir şekilde şöyle toprağına ve yaprak arkalarının hepsine güzelce bir şekilde püskürttüm ve toprağına ve toprak aralarına, kök aralarına gelecek şekilde şöyle yapraklarını da kaldırarak bu şekilde o ilaçtan püskürttüm. Ve 3 gündür o şekilde beklettim. Hiç dokunmadım ve diğer evdeki çiçeklerimden uzak bir köşede tuttum ki eğer bir sinek ya da farklı bir hastalık varsa diğer çiçeklerime bulaşmasın. Biliyorsunuz ben daha önceki orkidelerimi, bitli ve küflü gelen orkidelerimi yine aynı işlemle kurtarmıştım. Orkidelerim çok sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ettiler, ediyorlardı ki ta ki ben onları güneş ışığına maruz bırakana kadar. Ama yine o orkidelerimden biri şu anda burada ve sağlıklı bir şekilde şöyle göstereyim. Birkaç yaprağını kaybetti. Güneş yanığı oldu. Bunun videolarını da çekmiştim. Bu güneş yanığı olan yerleri kesmiştim. Buralara güzelce tarçını kuru kuru sürüp iyice ovalamıştım. Şu kısmı da öyle aynı şekilde bekletmiştim. Şu anda orkidemiz gayet iyi. Kökleri falan çok güzel. Hiçbir sıkıntımız yok ve şuradaki yaprağımız büyümeye devam ediyor. İlk videosuna bakarsanız yaprak daha dipte ve daha kısaydı. Şu anda yaprağımız bayağı büyüdü. Şuralarda da güneş yanığı olduğu için bu tarafı yine yaprakta yok. Ama bu bana nasıl gelmişti? Yaprak dipleri küflenmiş, bitlenmiş, çürümüş, simsiyahtı yaprak dipleri. Beyaz beyaz bitler buraları sarmıştı. Bitkinin kesinlikle şeyi kalmamıştı, yani yaşayacak gücü kalmamıştı. Böyle yapraklar bu şekilde dikili ve sert değil. Yumuşamış ve yere doğru yapışmış. Böyle çok kötü bir haldeydi. Ona o işlemi uyguladım ve şu anda bitkim iyi. Sadece güneş yanığı olmasaydı şu anda daha iyi olacaktı. Diğeri ne oldu? Diğerini su kültürüne koydum. Su kültüründe güneş o kadar köklerini ve yapraklarını etkilemişti ki yapraklarını döktü ve orkidem sadece kökü elimde kaldı. Şu anda onu da diktim. Bekleme aşamasında köklenmesini bekliyorum.
Yani ben orkidelerimi harika bir şekilde bu işlemle kurtardım. Bu da bana çok büyük bir ders oldu. Neden böyle bir hataya düştüm? Çünkü daha önceden orkide yetiştirmediğim için, bu işleri yeni yeni öğrendiğim için sadece orkidelerimin bulunduğu alanı temizlemek amacıyla onları balkondaki masamın üzerine çıkarmıştım. Sonra diğer videolarda da bahsettiğim gibi arka arkaya o olumsuz durumlar yaşanıp dışarıya gitmek zorunda kaldım. Sonra eve geç saatte döndüğümde artık almayayım, zaten gece karanlık, bir şey olmaz dedim. Sabahına da kalkıp öğleye doğru gittiğimde bitkilerin birçoğunun yaprağı yanmıştı. Kökleri kupkuru hale gelmişti ve o kadar hızlı bir şekilde etkilenmelerinin sebebini de şuna bağlıyorum. Birincisi İzmir'de Ağustos sıcağıydı. Ya da Eylül ayı olabilir. Yani bayağı bir sıcaktı. 35 derecenin üzerinde sıcağımız vardı. Ve şey olarak balkonum cam balkon olduğu için ısı iki katı daha yüksek gelmiş. Eğer açık bir balkon olsaydı o kadar etkilenmeyebilirlerdi ama cam kapalı balkon olduğu için çiçekler bu hale geldi. Şimdi böyle kalanları kurtarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onların sonra videoları, su kültürünün sonuçlarını videosunu da çekeceğim. Onları da sizlerle paylaşırım. Şimdi geldik bu bebek videomuza. Bebek videomuz dediğim gibi bu üçüncü günü ben de misafirliğe geldiğinde baktım dibinde bir iki tane siyah sinek vardı. Hemen söylediğim gibi ilaçladım. Gördüğünüz gibi şu küçücük bebek haliyle iki tane de dalı var. Bakalım o dallarıyla ne kadar kendini sağlıklı tutabilecek. Zaten arkadaşlar geldiğinde kupkuruydu kökü. Önce suladım ve o şekilde beklettim. Şimdi de açılımını yapıyoruz. Şu anda kökü ıslak ve içinde de süngeri var. Şimdi ben bu süngerden ayırıp kurtarmak istiyorum ama zarar verir miyim diye şöyle şey, sünger değil arkadaşlar, yosun var. Herhalde dip kısmında da sünger de çıkabilir. Zarar verir miyim diye de korkuyorum ama bu sinek gördüğüm için bu yosunlu şeyde de bırakmak istemiyorum. Şimdi çok kibar bir şekilde bunu oradan ayırmamız gerekecek. Çünkü hem toprağını hem de şeyini şey yapmak istiyorum. Yenilemek istiyorum. Yani saksısını da aynı saksıya dikmeyeceğim. Plastik bir bardağı o şekilde getirdim. Orkide saksısı şekline getirdim. Onu da gösteririm. O şekilde dikimini yapacağım. Şimdi çok şey yapıyorum arkadaşlar. Nazik davranıyorum. Hatta bir gözlük almak istiyorum. Bilmeden orkidenin kökünü kırmak istemiyorum.
Evet, şöyle. Şimdi bayağı bir singeri basmışlar. Orkide. Şimdi bu benim misafirim. Bana yeni geldi ve bebek. Ve ben bunun bakımını çok güzel yapmak zorundayım. Söylediğim gibi 3 gün önce suladım. Bayağı bir suladım. Yumuşasın, yosununu ayırabileyim diye. Ayırabileceğim kadarını ayırmaya çalışacağım. Daha sonra eğer bir kısmı orkideye zarar verecekse o kısmını ayırmamak yapıp şöyle ilaçlayıp tekrar dikip kontrol altında tutmayı da seçebilirim. Bakın köklerde hemen bir kararma ve sararma olmuş. Köklerin hepsi aynı sağlıkta değil ama biz bitkimizi bu yosunundan kurtarmamız lazım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şurada minicik köklerimiz var. Onların da zarar görmemesi lazım. Oldukça kibar olmak lazım. Şuradaki köklerimiz yamulmuş. Saksı dar gelmiş. Büyük bir ihtimalle orkide hızlı bir büyüme yapmış. Şöyle bayağı, yani şu küçücük saksıda bayağı bir yosunumuz var. Şimdi ben yosuna hiç ekmek istemiyorum. Kil bilyesi ve çam kabuğu toprağını ekmek istiyorum. Çam kabuklarının videosunu da çektim, paylaşırım. Onları da ben doğadan topladım. Burada yaşlı çamlarımız var. Yürüyüş yolumuz olan bölümlerde. Oğlumla gittik. Var mı diye baktık. Hepsi kabuğunu alttan yukarı doğru yaşlı çamlar kabuk atıyorlar. Kabuklarını atmışlardı. Onları aldık ve eve getirdik. Çok büyüklerdi çam kabuklarımız. Bayağı 50-60 santim uzunluğunda, 20-30 santim daha büyük olanları da vardı. Getirdik onları, önce kapıda oğlumla keserle bir güzel küçülttük. Daha sonra bir poşete doldurdum, eve getirdim ve bağ makasıyla bir güzel şekilde onları orkide toprağı olacak şekilde küçülttüm. Ve çok güzel, bence çok harika ve besili bir toprak. Çünkü doğal, ilaçsız ve daha önce de kullanılmadığı için bitkiye bayağı bir Faydalı olacak. Şimdi yosunlarımızı aldık. Çünkü arkadaşlar yosun bir süre sonra şey yapıyor, böceklenme yapıyor. Yani siz de dikkat edin. Yosunu kullanıyorsanız da çok az bir şekilde, sadece şu köke gelecek şekilde koyun. Çünkü su kültürüne falan koyduklarımda yosunla birlikte bir süre sonra baktığımda orada da bir böceklenme gibi olmuştu. Oraya da yine dezenfektan, kendi yaptığım dezenfektanlarımı kullandım. Ve bu şekilde. Şimdi bitkiyi çok örselemeyeceğiz. Çünkü hem yeni geldi yoldan. Şöyle bakın, yaprağı falan yırtılmış. Onu almam gerekir gibi düşünüyorum. Ama almayacağım şu anda, söylediğim gibi. Şöyle bir su yapmıştım ben. Kendi dezenfeksiyon yapabileceğim, dezenfekte edebileceğim bir su. Bunu diğer şeylere de uygulamıştım. O bana bitli ve küflü gelen çiçeklerime de uygulamıştım. Şöyle onları daha çok bir saate yakın bekletmiştim bu suyun içerisinde. Şimdi bu suyla bu köklerimizi iyice yıkayacağız. Suyumuzda ne vardı? Onu da soran arkadaşlar olmuş. Suyumuzda normal standartlarda yaparsanız bir yemek 1 litre su, bir kolonya kapağı, limon kolonyası, 1 litre su, bir kolonya kapağı dolusu limon kolonyası, 30 damla çay ağacı yağı, 4 yemek kaşığı sirke vardı. Çay ağacı yağı yoksa nane yağı, kekik yağı, hiçbiri yoksa zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Oradaki yağın özelliği, birincisi antibakteriyel özellik veriyor. İkincisi de arkadaşlar köklerin beslenmesini sağlıyor içindeki mineraller bakımından. Şöyle. Şimdi şöyle birkaç dakika, en azından bir 10-15 saniye, 20 saniye burada bekletelim. Çiçeğimizin yapraklarını da yıkıyoruz. Sadece şu kök kısmına su kaçırmayacak şekilde. Daha sonra kurulayacağız. Biraz bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra videoyu kapattıktan sonra bir 10-15 dakika sonra yapraklarını kurulayabilirim. Ama akşama kadar da bu şekilde kalabilir. Çünkü hiçbir zararı yok. Akşam ama ıslak kalmaması lazım. Çünkü havanın nem oranı değiştiği için orkideler etkilenebiliyor. Akşam onu ne yapabilirsiniz? Akşama kadar bu şekilde bekletip karanlık çökmeden yapraklarını kurulamanız lazım. Yoksa çiçeğimiz Şey yapıyor. Bu yapraklar da solunum yaptığı için o buharlaşma yapraklarımızı kötü etkiliyor. Şuralarında bakın şöyle yırtıklarımız var. Bu kargoda ya da kolileme sırasında olmuş ya da bu şekilde gönderildi bana ama olsun. Hiçbir şey demiyorum. Benim için önemli olan bitkinin şu anda gelmesi. Böcekli olması da önemli değil. Çünkü ben onun şu an şeyini yaptım. Yıkama işlemini yaptım. Toprağını nasıl yapacağız? Toprağını şöyle söylediğim gibi ben bunları şeyde topladım. Doğada. Onun için toprağım çok güzel, yeni ve güveniyorum. Toprağı da bu suyla ıslatacağız. Birincisi bitki kuru toprağa direkt dikilip bekletilmesi ya da sulanmasında çok etkili olmayacak. İkincisi de arkadaşlar toprağın ıslak olması ve yine bu dezenfektanla birlikte yapılmış olması bitkinin köklerini daha sağlıklı tutmasını sağlayacak. Saksımızda şöyle plastik bardak şuralardan karşılıklı olarak deldim. Sizin evdeki orkideleriniz varsa, kök çürümesi yaşıyorsanız mutlaka saksılarınızın şu göbek kısmından aşağı yukarı saksının büyüklüğüne göre şöyle bir ya da iki parmak karşılıklı 3-4 yerden delerseniz kök çürümesi yaşamayacaksınız. Ben ilk orkidemi o şekilde 2-3 yıl bakmıştım. Hiç kök çürümesi yaşamadım. Saksı değiştirip şu plastik kapları aldıktan sonra yaşadığımda anladım bunu da. Şöyle alttan da deldik. Şimdi ne yapacağız? Orkidemizi şöyle nazik bir şekilde bu şeyin içine koyacağız. Ama altını önce birazcık az da olsa şöyle incitmeden çam kabuklarının biraz su emmesini istiyorum. Çünkü bugün başka bir sulama yapmayacağım. Şöyle altına çam kabuklarının iri ya da ufak olması çok önemli değil ama çok iri olması iyi değil. Böyle bu boyda olması güzel. Çok küçük kırıklar, çok böyle şu şekilde küçük parçalar olduğunda da arkadaşlar hava alımını engelliyor. Onun için bu boyutu çok güzel. Şöyle yerleştiriyoruz. Çam kabuklarıma ben birazcık da şu şekilde kil bilyesi eklemek istiyorum. Çünkü bitkiyi hem nemli tutacak hem de kilin içindeki maddeler orkideye besin sağlayacak. Bir de köklerin hava almasını sağlayacak. Kil çünkü yuvarlak olduğu için boşluklara girecek. O boşluklarda da orkide kökleri hava almış olacak. Şöyle Şu şekilde kabuklarımızı şöyle orkidemiz dik duracak şekilde şöyle kabuklarımızı aralardan kibar bir şekilde dolduracağız. Çok bastırmayacağım arkadaşlar. Önemli olan orkidenin toprakla buluşması ve kendini besleyecek düzeyde çam kabuğundan besin alabilmesi. Bildiğiniz gibi çam kabukları bir normal çamlar vardır. Bir de fıstık çamları vardır. Bu fıstık çamlarını şöyle yaprağımız düştü. Zaten düşmek üzereydi. Şöyle yapayım ben. İyice arası dolsun. Evet. Şöyle. Çok sıkı da olmayacak, çok boş da olmayacak. Hava kökleri varsa onları zorlayıp içeri sokmayacağız. Ama kökleri zayıflamış ama hava kökleri sağlıklıysa hava köklerini yumuşatma işlemi var. Onu da sizinle paylaşırım. Önce bekletip bu hava köklerini en az 30-40 dakika belli bir şeyle hazırladığımız güzel bir solüsyonla onu şey yapıyoruz, bekletiyoruz. Şöyle kalan kil bilyemizi de aralardan şöyle şu şekilde koyacağız. Şu ara boşluklarımızı dolduracağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçok çiçek ya da bitki ektiğinizde hava boşluğu kalmasın diye köküne bastırırız ki ne yapsın? Toprakla bitki kökü birbirine tutunabilsin ve bitkinin köklerinde çürüme olmasın. Ama orkidede tam aksi bir işlem uyguluyoruz. Çünkü şöyle orkidenin köklerinin hava alması lazım. Çünkü orkide doğal ortamında büyük muson yağmurlarının yağdığı yağmur ormanlarında hepsi bir ağacın köküne tutunarak oraya kökleriyle yapışarak sarılarak orada büyümesini sağlıyor ve hava alarak büyüyor. Yani havada ve suyla birlikte büyüyen bir bitki olduğu için orkide onu çok sıkıştırmıyoruz. Evet arkadaşlar, bitkimizi bu şekilde dikimini yaptık ve daha fazla sıkıştırmayacağız. Çok fazla toprak koymayacağız. Bu şekilde biraz kil bilyesi, biraz çam kabuğu koyduk. Çam kabuğu çabuk kuruduğu için bu Hanımefendinin sulanma işlemini 3-4 günde bir evin ortamına bağlı yapabilirim. Ama söylediğim gibi kil bilyesi biraz daha fazla nemli tuttuğu için hiçbir köklerde çürüme olmasını engelliyor. Bu şekilde dikimini yaptık ve bu şekilde sağlıklı büyümesini takip edeceğiz. İlerleyen videolarda sizlerle de paylaşacağım. Şu anda kökleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim iyice. Şu anda köklerimizi görüyorsunuz sağlıklı bir şekilde ve daha ileriki videolarda tekrar buna saksı değişimi yaptığımızda buranın hepsinin kökleri sarmış olması lazım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle.